İntragastrik balon uygulamasının komplikasyonları, yani istenmeyen sonuçları neler olabilir? Özellikle intragastrik balon uygulaması zararsız, kolaylıkla uygulanan, hızlı, etkili, diyete uyulduğu zaman ciddi bir şekilde faydalı olabilen bir yöntem olarak kabul edilse de intragastrik balon uygulamaların çeşitli şekillerde etkisizliği, intragastrik balon sonrasında hastalarda ciddi problemlerin oluşabildiği de gösterilmiş ve literatürde bunlarla ilgili birçok örnekte bulunabilmekte. Mideye endoskopi yöntemiyle balon uygulanması, intragastrik zayıflama balonu uygulanması için yapılan değerlendirmelerde eğer hasta uygunsa intragastrik balon uygulanabilir, arkasından dikkatli bir şekilde takip edilmelidir. İntragastrik balon uygulamaları sonrasında hastalarda ne gibi problemler bekliyoruz? Bugün size kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. İntragastrik balon uygulamasından sonra hastalarımızda bazen tolerasyon bozuklukları görülebilmektedir. Tolerasyon derken hasta kramp, karın ağrısı, mide ağrısı ve beraberinde birçok öğürme, kusma gibi durumlarla karşılaşabilmekte. Hatta belli bir yüzde o olguda balon uygulaması uygulama sonrasını takiben çıkartılmaktadır. Balon uygulaması her ne kadar zararsız olsa da özellikle sıvı alımını engelleyebilmesi, kramp nedeniyle yemek yenememesi ve özellikle değerlendirme ile bakıldığında hastanın ciddi zorlanması ve hayatına ciddi bir şekilde engel olabilmesi nedeniyle yine balon uygulamalarında balon uygulamasından sonra çıkartılmaktadır. Yine balon uygulamalarında hastada mide kanaması gibi balonun erken patlamasıyla işlevini yitirmesi gibi durumlarla karşılaşılabilir. Mide içerisine konulan balona renkli bir sıvı enjekte edilerek belli bir hacim sağlanmaktadır. Bu sıvı mide sıvısına karıştıktan sonra emilerek idrarı belli bir renge boyamaktadır. Bizim uyguladığımız vakalarda metilen mavisinin idrara geçtiği görülmektedir. Bu gibi olgularda eğer balon uygulanan kimselerde erken dönemde balonda bir patlama söz konusu olursa idrarın renginin maviye dönmesi takip edilmelidir. Balon uygulamasında diğer önemli bir noktada sıvı alımının ciddi bir şekilde azalması ve hastanın özellikle ilk Haftalarda bazen bir aya kadar uzayabilen dönemde ciddi bir sıvı alımı, gıda alımı probleminin yaşayabilmesidir. Bu durumlarda hastanın dikkatle takip edilerek sıvı verilmesi, hastanın rahatlatılarak özellikle elektrolit dengesinin sağlanması ve hastanın problemli bir hale gelmesi engellenmelidir. Ağrı durumu yine balon uygulamasında kramp tarzında veyahut da balon uygulamasının ileri dönemlerinde karşımıza çıkan önemli noktalardan bir tanesidir. Ağrı ilk olduğu zaman hastanın şeklini, oturma şeklini veyahut da yatma şeklini değiştirmesi, takip eden durumlarda ufak ağrı kesiciler alması, eğer ağrı hala şiddetli bir şekilde devam ediyorsa ve genele yayılan bir ağrı şeklinde rahatsızlık hissi varsa bir hekime danışması da tavsiye edilmektedir. Balonun erken patlaması gibi durumlarda mutlak surette hekime danışılmalı, idrar takibi yapılmalı ve balonun yutularak bağırsaklardan ileriye doğru gitmesi konusunda dikkatle değerlendirilme yapılmalıdır. Bu gibi durumlar erken ameliyat nedeni olabilmektedir. Bu konuyla ilgili ameliyat olmuş vakalarında olduğu unutulmamalıdır. İyi günler diliyorum.